İyi akşamlar arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Piyasa değerlendirmesi yapacağız. Hemen BIST 100 endeksi ile başlayalım isterseniz. Bugün işte denilebilecek bir gün idi arkadaşlar. Yani şurada mal değişiminden söz etmiştik. Yüksek hacim ama uzamayan mumlardan bahsetmiştik. Daha önceki yayınlarda var. Önceki videolara bakabilirsiniz. Düzeltme normaldir ki düzeltme bile sayılmayabilir. Şu gap bölgesine inmedi. Buradan destek buldu. Bakın şuradan destek buldu. Dün bugün tekrar yukarı çıktı. Bugün daha kötü de kapanabilirdi. Öğleden sonraki gelen alışlar, özellikle de Ereğli tarafına gelen alışlar, Sasa'nın tavanı olması, Türk Hava Yolları'na akşamüstü gelen alımlar piyasayı birazcık yukarıya kaldırdı. 118 milyar BIST 100 hacmi vardı bugün. Ereğli, Türk Hava Yolları ve Sasa'nın toplam hacmi 20 milyarın üzerinde. Geri kalanlarda 97 tane kağıdın hacmi, kağıt başı 1000 milyar bile olmuyor maalesef. Evet, burada hacim düşmüyor. Hacmin düşmemesi güzel bir şey arkadaşlar. Ama 11.000 üzerinde piyasa kabul etmiyor şimdilik. Piyasa 11.000 üzerine atamadıktan sonra maalesef buralarda git gel yapacaktır. Yani testereyi çok fazla yapıyor. 2 haftadır dikkat ettiyseniz özellikle vadeli tarafta çok fazla testere yapıyor. Yani bizlere hani alsat fırsatı bile vermemek üzere neredeyse özellikle endeks kontratında çok hızlı hareketler yapıyor. Gerçekten gün içi trade etmek çok zorlaştı. Peki gün içi yapmayıp ne yapacaksınız? Hisse mi alacaksınız? Ya bulursanız güzel hisse <laughs> alacaksınız ama hisseye de güven olmuyor. Çünkü hisse gidiyor 3 gün 3 gün gidiyor yukarı, 4. gün gidiyor, 5. gün gidiyor, 6. gün, o 5 günü birden geri alabiliyor. Nerede çıkmanız gerektiğini, nerede satmanız gerektiğini, nerede stop olmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Hisse tutacaksınız ya da bir sepet yapacaksınız arkadaşlar. Hisse sepeti. Yani kendi kullandığınız sisteme göre, stratejiye göre 8-10 tane hisse seçip işte atıyorum eşit miktarlarda ya da belli ağırlıklarda o hisselere gireceksiniz. Stop olacak, kar al seviyesi olacak ya da izleyen stop gibi bir sistem kullanıp onları devam ettireceksiniz ki bu piyasada para kazanmak gerçekten çok zor. Hakikaten çok zor çünkü hani birkaç tane yan tahta dışında hani aa bak güzel gidiyor diyebileceğimiz bir kağıt yok. Şişe bugün güzel hareket yaptı. Geçen gün de güzeldi şişe. Ama sadece şişeyle nereye kadar gidebilir? Aselsan'dan bugün ben mesela kopuş bekledim ama geçemedi. 170 kaçtı? 172 üzerine mi atamadı. Bir direnci vardı orada. Atamadı. Atsaydı güzel kapatmış sayacaktım. Türk Hava Yolları güzel çıktı. Bir anda fırladı. 334'e kadar geldi. Orayı geçemeyince tekrar aşağıya saldı. Hemen bakalım isterseniz onlara.
Evet, burada bakıyorsunuz şurada satış yeri 335'ten satış yeri, özür dilerim, 334 kapattı. Bakınız burada çok hızlı bir şekilde çıkmıştı. Zirve direncine çarptı. Oradan bayağı bir satış yedi. Alttan yine topladı ki toparlayarak açtı. Yarın ben tahminimce eğer kötü bir haber akışı olmazsa bunun üzerine atabileceğini düşünüyorum hava yollarının. Yine Aselsan'a bir bakalım kapanışta. Bu da zor bir dirençti. Çok uğraştı bugün geçmeye. Yani üzerine de çıktı, etti, çıktı, etti. 177 10 yani 172 10 yani 172 üzerinde kalamadı. En sonunda satış yiyerek dükkanı kapattı diyebiliriz Aselsan için. Ereğli bugün çok güzeldi baktığımız zaman. Ama hani güzeldi derken yani tek bir mum sadece %2'nin üzerinde saat hani öğlen vakti yaktığı mum da tek bir mumla bakın 15 dakikalık mum bu. Yani 5-10 dakika içerisinde oldu zaten olan her şey. Yani şu mum olmasa Ereğli bugünü %1, 0.90, 1.20 arası da kapatabilirdi. Onu da söyleyeyim. Belki de hani bu gazla şurası geçilmese şu mum da yanmayacaktı. Daha değişik bir kapanış olabilirdi. Şurada alan arkadaşlar kim ise onlar piyasayı da bugün kurtardı diyebiliriz arkadaşlar. Yine piyasada ağırlığı çok fazla olan BİM'e baktığımız zaman yatay hareketine devam ediyor. Pek de bir yere gidesi yok. Kaldı buralarda ama şu 530-540 oraları bir aşar ise benim şurada yüksekte bir hedefim var, onu tabi bilinmez. Doğaç bilanço beklentisi var ama o da 202'yi geçemedi arkadaşlar. Bankalarda çok fazla baskı var. Hemen X Bank'a bakalım. Bankalar böyle baskı altındayken ki bugün bu destek kırıldı aslında gün içerisinde ki altta kapatsaydı piyasa çok daha farklı olabilirdi bugün. Bankalardaki bu baskı kalkmadan endekste herhangi bir rally beklemeyiniz efendim. Ağırlı olan kağıtlardır bankalar. Yani bankaları bastırıyorlarsa atıyorum Aselsan, Hava Yolları, Ereğli, BİM bunların hepsini %3, %4 üzerine çıkarmaları lazım ki endeksi yani yeşil yapabilsinler ki bugün Ereğli'de yaptıkları şişede yaptıkları gibi arkadaşlar. Yoksa bankalar -1 üzeri eksi deyken hani piyasanın böyle çok böyle canlı bir yeşil olması çok zor arkadaşlar. X-Bank bugün destek denedi, desteği çalıştı. 15.700 diyelim buraya ortalama yuvarlak hesap. 15.700 aşağı kırılır ise arkadaşlar negatif ama yukarı atarsa BIST 100'de de toparlanma görebiliriz arkadaşlar.
BIST 30'a bakacak olursak cansız mumlarla devam ediyor ama bir güzel tarafı var. BIST 100'deki yüksek hacimlerde yapılırken bankalarda BIST 30'da düşük hacim vardı ki son bir haftadır hacim yükseliyor. BIST 30'da işlem sayısı çoğalıyor. En azından bunu pozitif olarak görebiliriz arkadaşlar. Yani BIST 30 en son gördüğü tepeyi geçerse rahat yani 12.300 ortalama, yani yaklaşık 12.300 diyelim orada yuvarlak hesap. Geçerse yukarı doğru gider. Yoksa buralarda testere devam eder. Vadeli piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar çok fazla çizgi var. <laughs> Bu akşam seansı negatif başladı. Tam dirençte kapatmış idi. Vadeli seansı bakın burada destek, burada direnç olarak çalışmış. Burada tekrar bugün üzerine atmaya çalışmıştı. 12.300 istiyordu aslında bugün son saatlere baktığımızda 12.300 istiyordu. Olmadı. Vadeli 12.300 altındayken, BIST 100 11.000 altındayken hisselerde de çok fazla beklentiniz olmasın. Bilançosu gelir, bir gün çıkar, iki gün çıkar ama üçüncü gün tek mumda hepsini birden geri alabilir. Ona dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi vadeli 12.300, BIST 100 ise 11.000 altında çok güven vermiyor arkadaşlar. BIST endeksleri şu anki görünüm böyle. Altına bakacak olur isek günlük bakalım. Kutumuz vardı. Kutu içerisinde yani geniş bir kutu, geniş bir testere bölgesi. Burada yatayda görüyorsunuz. Uzun süredir buralarda gidiyor, geliyor. Yani altında her düşüş alım fırsatıdır ki düşmüyor da. Yani haftada bir kırmızı yakıyor. Ondan sonra öbür hafta bir yeşil yakıp tekrar aynı yere geliyor. Yani aynı fiyatlarda devam ediyor altın. O yüzden bir düşüş ya da yükseliş söz konusu değil. Yükseliş zirve geçerse yapabilir. Yani önceden savaş çıkışı onlara da çok bağlı değil artık. Direkt Amerikan Merkez Bankası ve Trump'ın söylemlerine bağlı olarak bazı şeyler değişiyor diyebiliriz arkadaşlar. Gram altına bakarsak o da yine yatay hareketini sürdürüyor. Gram altın hem onsa bağlı hem de bakınız burada dolara bağlı 40.90'ları zorluyor. Yani 41 olacaktır ki birçok ekonomistin diyeyim diplomalı ekonomistlerin sene sonu tahminiydi 41,5. En fazla veren 42 veriyordu. Bunu hepimiz yaşadık. Ben 44-45 o civarlarda bir şey vermiştim. Hafta sonunda paylaşmıştım eski tweet'i. Yani oraya doğru gidiyor. Yani faiz düşme sürecine girdiği zaman insanların adresi borsa olmayacak arkadaşlar. Dolar ve altın olacak. Türkiye'de en azından onu söyleyebilirim. Gümüşe bakarsak gümüş de yine yatay hareketini iyi bir bantta devam ediyor. Yani 38 bandında devam ediyor. Zaten yıl sonu hedefimiz bunda 40 dolardı. O hedefi aldık sayıyorum ben. Çünkü 39,5'a kadar geldi. Ondan sonra zaten ben biraz daha fazla düzeltme beklerdim. O düzeltmeyi de yapmadı. Neden yapmadı? Amerikan onluklarına bakarsak Amerikan onluklarına yeteri kadar giriş yok. Neden Amerikan onlukları? Çünkü Amerikan tahvilleri dünyanın en güvenli limanıdır sermayeler için. Sermaye döner dolaşır yine bu tahvillere park eder neticede ama Kasım'dan beri, yani Trump geldiğinden beri maalesef çok şeyler değişti. Piyasada yani bildiklerimiz değişti, alışkanlıklarımız değişti. Olacak dediğimiz şeyler olmamaya başladı. Çünkü niye? Dünyayı bir deli yönetiyor şu an arkadaşlar. Dediğim gibi oyunculara çok fazla rağbet olmayınca para dağınık bir şekilde piyasaya dağılıyor ki en güvenli limanı altın olarak seçti mesela geçtiğimiz bir sene içerisinde. Ve bizimki gibi ülkelerde carry trade fırsatı veren ülkelere geldi birazcık da sermaye. Tabii ki onlara karlı bir iş, bizim için aşırı zararlı bir iş. Hala onun faizini ödüyoruz ve bütçe açıkları, iç ticaret, dış ticaret açıkları, şunlar bunlar falan bakarsanız siz bakmayın şu kadar rekor kırdık rezervde, şöyle oldu böyle oldu ders diyorlar. Rakamlar onlar, çünkü rakamlar konuşuluyor ama faizi ödediğimiz ve ödeyeceğimiz parayı da bir kenara yazarlarsa işin vehametini herkes anlayabilir arkadaşlar. Bizim oyunculara bakarsak yatayda, yani faiz indirim sürecini beklemiyorum. Özellikle son toplantıdan sonra hedefim 25-24, beklentim 25-29 gibi. Bazıları mantıklı buldu bunu. Yani bir anda dönmesi iyi değildi. Yapması gerekeni yaptığı gibi yorum yaptı ama değil. Baştan düzgün hedefler verecekti. Senin de TÜİK gibi bir aparat olmasına rağmen hedefleri tutturamıyorsan gerçek enflasyonu, insanların, vatandaşın yaşadığı enflasyonu yani düşünmek bile istemiyorsundur büyük ihtimalle. TÜİK'le bile hedeflerini tutturamıyorsan çok çok büyük bir sıkıntı vardır. Bunu kabul etmeliler ilk önce. Ekonomi yönetimi bunu kabul etmediği sürece, TÜİK veri setiyle hareket ettiği sürece ne kendi hedefini tutturabiliyor ne vatandaşın hedefini tutturabiliyor. Zaten enflasyonla mücadeleli bir şey yok bu ülkede. Sadece vergi arttırımı, vergi arttırımı, vergi arttırımı ve zam olayı. Zam derken çalışana değil, <laughs> ÖTV'lere zam, vergilere zam. Yani vergiyi arttırıyoruz, ekstra vergi koyuyoruz, bir de onlara ekstra zam yapıyoruz. Bu şekilde enflasyonun bitmeyeceğini, enflasyonla bu şekilde mücadele edilmeyeceğini, hatta vergi artışlarının enflasyonu tetikleyici bir unsur olduğunu eminim ki şu anki ekonomi yönetimi de bulunan arkadaşlar birinci sınıfta görmüştür derste bunu. Vergiler enflasyonu tetikler, enflasyonun düşmanıdır yüksek vergiler.
Dostudur pardon. Yani bizim düşmanımız <laughs> onun dostudur. Enflasyonu besler arkadaşlar. Yani bilinçli olarak yapılan bir şey. Hiçbir şekilde yani yapısal reformlarla dalga geçenler falan var ama yani yapısal reformun ne olduğunu bilmiyorsunuz bile. Yani onlar yapılsaydı bırakın hani ekonomide düzelmeyi, bizi insan olarak hayatımızda bir düzen olabilirdi. Geleceğe daha umutlu bakabilir idik. Kamusal tasarruf olsaydı çok daha farklı bir Türkiye'ye uyanıyor olabilir idik. Maalesef bunların hiçbiri olmuyor. Sadece ve sadece vatandaşın sırtına binilen bir sistem var. Ve yine eski Rus romanlarını hatırlıyoruz. Halk ağır vergiler altında eziliyordu ile başlayan paragrafları önümüzdeki dönemde sık sık duymaya başlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. S&P ne demiştik? Burada ATH'lerini yaptı. Yabancı borsalar şu an işte yatayda, Nasdaq'ta hafif bir düzelme var. Dow Jones ATH seviyesinde birazcık oyalanıyor ki geç gelir demiştim ki geldi. ATH seviyesi gördü, en azından mum olarak da gördü. Şu an için bir sıkıntı yok. Alman borsası, pardon, DAX burada. Alman borsası ana desteği burası. Burası hiç şaşmaz. Destek olarak çalışır. Sonra gelir. Direnci de bakınız son gördüğü tepeler zaten burası. Burası da direnç bölgesi. Geçerse gidecektir. Hatta şöyle alır isek şunu. Geçerse şöyle bir boy daha gider. <laughs> Buradaki 25 bine doğru yaklaşabilir Alman DAX borsası. Bitcoin'de bakıyoruz. Destek kırıldı. Aşağıya doğru bir baskı var şu an için. Bu mumun kapanışı önemli çünkü daha önce de çok fazla bu bölgeye iğne attı ama yukarı toparladı. Bu mumun kapanışı bakın 1, 2, 3, 4 gün burada. Şöyle biraz yakın bakalım buna. 4 gün boyunca çizgide dolandı burada. Bugün aşağıya sert bir kırış yaptı. Birazcık şöyle saatlik bakalım. Toparlama emaresi gösteriyor öğleden sonra, bizim saatimiz öğleden sonra ama geceki kapanışa bakmak lazım. Tekrar üstüne atacak mı? Buradaki şu mumlar iğne olarak günlükte kalacak mı? Bu önemli ama mum kapanışı olarak kalırsa bakınız burada olduğu gibi sert bir satış dalgası, panik satış gelebilir. Ana desteğimiz şurası. Bakınız boyalı bölge testlerini yaptığı bölge. Buranın kırılacağını çok sanmıyorum. Çok böyle acayip bir olay olmazsa buranın aşağı kırılacağını düşünmüyorum. Ha olur. Sabah kalkarsınız 1 dolar bile olur BTC. <laughs> Onun bir garantisi tabii ki yok. Ama bakınız çok sağlam bir destek var burada. Hani Temmuz ortalarından beri çalışan bir destek bölgesi var. Bir kere kırılmıştı. Hızlı toparladı. Şu an yine kırıldı. Ama dediğim gibi kapanışa bakmak lazım. İğne burada mı kalacak yoksa mum yukarı mı gidecek şeklinde. Brent'i 65 dolar altına bugün vermişler idi. Bir toparlama var. Bugün yine buralarda tutacaklar anlaşılan arkadaşlar.
Evet, endekslere baktık. Birkaç tane örnek hisseye baktık arkadaşlar. Ne dedim size? Bu piyasada arkadaşlar çok zordur. Hani tek hisse alayım bilmem ne yapayım. Hani fonların hisseleri var. Hani bazı fonlar var. Herkesin diline düştü şu an, işte TL fonundan bahsediyor herkes. Ne zaman patlayacak? Fon patlamaz. Onu bir kafanızdan çıkarın. Hisse bugün taban olsaydı bile siz satış verdiğiniz zaman yarın sabah atıyorum öbür gün kapanıştan fonu satarsınız. Fonda içeride kalmak diye bir şey yok. Fonu satabilirsiniz. Sefas fonunu satabilirsiniz arkadaşlar. Hisseyi satamayabilirsiniz tabanda kilitlendiği zaman. Bunun bir ayrımına bakın. Yani kimde patlayacak, millete çakacaklar diye çok fazla sohbet odalarında ben duyuyorum ama katılmıyorum. Tamam, hisseyi ben de tavsiye etmiyorum. Yani 10 kat 20 kat hisseye oradan girilir mi? Tabii ki girilir. Momentuma bakarsanız, hissenin beklentisine bakarsınız. Güçlüyse girilir hisse. Yani 5 kat gitti diye girilmez diye belki 10 katını hak ediyordur hisse. Hiç bilmiyoruz. Araştırmak lazım. Ama fon olayı biraz farklıdır. Fon içinde birden fazla hisse var. Ve o hisselerden birkaç tanesi taban yapsa bile tamam fon fiyatı geri gelebilir ama hani tabanda satamama diye bir şey yok fonda. Sen satış fiyatını verdiğin zaman T1'de sabah erkenden verirsen T1'de ertesi gün kapanışta satar o fonu çıkarsın. Yani taban taban kalıp da içinde kalmak gibi bir şey yok. Ama söylüyorum hep size, sepet yapınız arkadaşlar. Hisse sepeti iyi kağıtlardan, beklentisi olan kağıtlardan ya da hiçbir şekilde temel analiz bakmıyorsanız teknik stratejiniz neyse ona göre bir liste oluşturup o kağıtlarla devam edebilirsiniz. Size bir örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Müsaade ederseniz. Burada benim kendi arkadaşlarımla paylaştığım 10 Temmuz kapanışta girdiğimiz derken yani benim paylaştığım, isteyen girdi, isteyen girmedi. O şekil bir listemiz var. Şuna bakacak olursak arkadaşlar mesela Anadolu Hayat geçen hafta %6.36 karla biz bunu terk ettik, çıktık. Daha önce iki tane stop olan kağıdımız vardı bunun içerisinde. Hangisiydi onlar unuttum şimdi. Coca-Cola'ydı bir tanesi, öbürünü de hatırlamıyorum. Direkt hani bizim ortalama altına düşüp ben de stop olmuştu. Listeden çıkarmıştım onu. Anadolu Hayatı momentum kaybetti diye karla yukarıdan çıkardım. Onun yerine o gün bu hafta Ülker'i mesela ekledim içerisine listenin sepete. Sepetin getirisine baktığımız zaman şuradaki ana tahta yani duran kağıtlarına baktığımız zaman ortalama 10 Temmuz'dan bu yana %18 getiri sağlamış arkadaşlar. 1,5 ay olmadı. %18 bir getirimiz var sepette. Bakın hisse bazlı bunu yakalarsınız ama sepette bunu yakalamak gerçekten zordur ve yakalayabiliyorsanız çok iyisinizdir. Onu söyleyeyim.
denk gelir. Dipten hani kağıtları bulduğunuz zaman, bir trend yakaladığınız zaman çok güzel kağıtlarda yakalayabilirsiniz. Beklentisi olan kağıtları tutmaya devam edebilirsiniz ama bu %33 diyelim mesela şu an, işte bunun biz şu fiyata gelmesini beklemeyeceksiniz yani stop olmak için. Tabii ki buna göre baştaki stratejiniz neyse ona göre kırdığı anda, düştüğü anda, yıkıldığı anda stopunuzu olacaksınız. Karla çıkacaksınız. Mesela Anadolu'ya stop olmadı ama momentumu düştü diye ben bu kağıdı listemden çıkardım. Çünkü daha fazla gideceğini düşünmüyorum. Yani belki gider, tavan tavan gider ama umurumda değil. Ben çünkü belli bir stratejiyle bu listeyi hazırladım. O stratejiye göre devam ediyorum. Dediğim gibi mesela bir Coca-Cola vardı. Ben stop olduktan sonra mesela çok birkaç gün yukarı gitmişti. Tekrar almadım ben onu listeye. Başka kağıt almıştım çünkü bozmak da istemedim. Dediğim gibi kendinize bu şekilde bir liste yaparsınız. Endeksin o günden beri getirisi %5,79 iken bu sepetin getirisi %18,21 oldu. Bu kağıtlar çıktı. Onları artı eksisi farklı şeyler tabii, hesabı farklı olur onların. Kitapta anlatmıştım ben. Daha önceki senelerden birinde yine böyle bir sepet çalışması yapmıştım. Benim akademi grubum vardı. Ben ders alan öğrencilerim yüzlerce kişinin olduğu bir grup. Orada ben bunu hani paylaşmıştım. Birkaç arkadaşım girmiş. Sonuna kadar da takip etmiş. Endeksin %35 rally yaptığı bir dönemde, 3 aylık bir dönemde sanırım 2,5-3 aylık bir dönemde orası. Endeksin %35 rally yaptığı bir dönemde o sepet %180 para kazandırmıştı. Ama nasıl kazandırmıştı? Stratejimiz şuydu. Kağıda giriş sebebimiz belliydi. Çıkacağımız sebep belliydi. Baştan kurallar konuluyor ve stop olan kağıdından gelen parayı cebe koymuyoruz. Diğer kalan kağıtlara eşit olarak dağıtıyorsunuz. Mesela kağıdın biri %8 karla stop oldu, düştü. Alıyorsunuz o kağıdı. Kaç para çıkmış? Kalan bütün tane 7 tane kağıdı dağıtıyorsunuz. 3 tane stop mu oldu? Kalan 4 kağıdı eşit olarak dağıtıyorsunuz. En son bir tane kağıt işte kalmıştı. Bütün para ondaydı. Yanlış hatırlamıyorsam genil olması lazım o kağıdın. En son kaldıktan sonra kağıt <laughs> %71 rally yapmıştı bizim işte şansımıza, nasibimize. %180'lik bir sepet yakalamıştık 3 ayda. Bunu yapabilirsiniz. Sepet sürekli yani sepet hazırlayabilirsiniz kendinize. Bu şekil devam edebilirsiniz. Bunun mantığı şudur. 10 tane kağıt bulursunuz. Bunun 8 tanesi stop olur ama 2 tanesi çok güzel ralliye çıkar ve siz para kazanırsınız. Mantık budur. Ama bir tane kağıda girerseniz bütün her şeyiniz o kağıda bağlıdır. O kağıda yarın bugün bir manipülasyon olur ya da kötü bilanço olur ya da farklı bir şey olur. Burası Türkiye. Her gün her şey olabilir ve sizin bütün ümitleriniz suya düşebilir. O yüzden hani sepet 8 ila 10 kağıtlık bir sepetten bahsediyorum.
Alırsınız, stop olanı çıkartıp kalanlarla devam edersiniz. En son kağıt stop olana kadar. Dediğim gibi bu 10 kağıttan yani düzgün analiz yapıyorsanız zaten mutlaka birkaç tanesi yukarı doğru gidecektir. Yani bakın mesela benim listemde 1,5 ayda %30'un üzerinde giden var. %20'nin üzerinde giden var. Sadece bir tanesi %10'un altında kalmış ki endeks bu arada %6 bile vermemiş. Yani güzel kağıtlar seçmişiz ki endeks getirisinin 3 katından fazla bir getiriye sahip olmuş bu sepet ki şu an bir rally yok neredeyse. Dediğim gibi. O yüzden stratejinizi buna göre kurun. Tek kağıda bağlanmayın. Aa şu kağıt çok gidiyor. Tekrar ya gitmiyor işte. Giden kağıtları görüyorsunuz. Tepeden bir veriyorlar. Ondan sonra taban taban hisseden çıkamıyorsunuz. Yani fonun içine benzemez. Hisse taban yediği zaman tahtacı tabana mal var. Size zaten satmaya sıra gelmiyor. O yüzden bir hisseye her şeyi bağlamayın derim ben arkadaşlar. Kitabımız satışa devam ediyor. Tüm kitapçılarda ve online satış sitelerinde arkadaşlar. Melina.com ya şu yayıncımın kendi sitesinden indirimli olarak alabilirsiniz kitabı. Diğer sitelerde fiyatlar değişiyor. Yani çok değişken fiyatlar var. Dediğim gibi kitabı alın, okuyun. Kitabın içerisinde bizim piyasamızda uygulayabileceğiniz örnekler var. Az önce bahsettiğim örnek gibi stratejiyi nasıl kurduğum, nasıl devam ettirdim, nasıl sürdürdüğümün örnekleri var bu kitapta. Yabancı traderların kendi borsalarında uyguladıkları stratejilerin Türk borsasında nasıl uygulanabileceğine dair gözlemlerim, deneyimlerim ve çıkarımlarım var bu kitapta. Kitabın zaten yazılış amacı da tam da buydu. Edinin bu kitabı, güzel kitap, faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğitim grupları birazcık aksadı bu ara. Çok yoğunluktan dolayı fazla uğraşamadım. Kuracağız, tekrar bir eğitim açacağız arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Yani özel mesajda bana ulaşırsanız Instagram'dan, Twitter'dan hani bilgi verebilirim size. Yakında hani tekrar başlayacağım. Mevcut bir grubum var. Zaten hani onlarla devam ediyorum. Katılmak istiyorsanız siz de bana yazın mutlaka. Beraber öğrenelim, beraber yapalım. Hani eğitimden kastımız şu: ben size hisse vereyim, uçsun gitsin. Öyle bir dünya yok. Ben size hisse vermem. Hisseyi bulacak kıvama sizi getirmeye çalışırım ki amacımız da budur. Eğitimin amacı şu an ben ne biliyorsam, ne hakkında konuşuyorsam, ne kadar biliyorsam eğitimin sonunda sizin de en azından o kadar bilgiye sahip olmanızdır. Amacımız budur. Katılmak istiyorsanız bana yazınız efendim. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Kitabımızı alınız. Kitap çok güzel. <laughs> Renkli baskı açıklayıcı grafiklerle dolu. Nerede kamera? Ha, burada. Grafiklerimiz açıklayıcı, örneklerimiz canlı, yaşadığımız Türkiye piyasasından örneklerle süslenmiş bir başucu kitabı diyelim arkadaşlar. Evet, bu akşamlık bu kadar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın demiyorum. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız zaten benim <laughs> dememe gerek yok. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.